Öğle saatleri, yani sabah saatlerinde e, İzmir Milletvekili Kamil Okyay Sındır'ın tweetini gördüm ben. Hem e, Kamil Bey'le konuştum hem de İzmir Valiliğini aradım. Şimdi e, haber yayıldı, İzmir Valiliği e, İzmir'de herhangi Lozan'ın anılmasına e, izin verilmiyor diye. Ben de bunun üzerine İzmir Valiliğini aradım. İzmir Valiliği özel kalemine ulaştım ilk önce ve özel kaleme sordum, böyle bir durum söz konusu mu acaba, bir engelleme var mı e, diye. Valilik beni protokole aktardı. Cevap, e, valiliğin özel kalemi protokole aktardı. Protokol memuru e, valla dedi, ben hani bilmiyorum, siz bunu özel kalemi arasaydınız dedi. Ben de dedim ki özel kalemi aradım, protokole aktardılar dedim. Vallahi dedi çok bilmiyorum dedi, emniyete sorsaydınız. Dedim ki emniyet valiliğin bir talimatı olmadan kafasına göre karar verecek değil yani. Böyle bir karar var mı valilikten, yok mu? Yani güvenlik gerekçesi, pandemi gerekçesi neyse e, Lozan anmalarının durdurulmasına yönelik protokol e, biraz eveledi geveledi açıkçası. Protokol memuru olmadığını söyledi. Bize dedi bir başvuruda yapılmadı. Fakat daha sonra tek tek Atatürkçü Düşünce Derneği'nin hem İzmir ili için hem de ilçeler için yapmış olduğu başvurular ve, ve bu başvurulara verilen yanıtlara ulaştım. Bunların bir kısmını Twitter'da da, Twitter hesabımda da paylaştım. Şimdi İzmir Valiliği demiş ki Lozan anmaları toplumsal ayrışma ve karmaşaya neden olur gerekçesiyle izin vermemiş. Gerekçede bir şey daha var. Başkalarının hak ve özgürlüklerini korumak adına Lozan anmalarına izin vermemiş İzmir Valiliği. Şimdi başkalarının hak ve özgürlüklerini korumak adına anlayamadım. Yani Lozan anılınca kimin hak ve özgürlüğünün önüne geçilmiş olunuyor? Yani burada S T K'lar, Atatürkçü Düşünce Derneği toplanacak, Atatürk anıtına çelenk koyacak, bir de basın açıklaması yapacak hepi topu. Olacak olan bu. Bu kimin hak ve özgürlüğünün ihlali oluyor acaba? E böyle bakacak olursak o zaman Ayasofya'da cuma namazının kılınması da baş, bir başkalarının hak ve özgürlüğünün ihlali değil mi? Bilmiyorum. Anlamakta güçlük çektiğim için bu soruları sizlere de